Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutluyoruz. Şu an Beşiktaşlılar çok mutlu olmalı. Beşiktaşlılar kazandı.
Anlatıyor, izliyorsunuz. Josef de Souza. Daha önce yaşadığı iki sezon 32 yaşındaki futbolcu bu sezon 2 gol ve 3 asistle tamamladı.
Malatya'nın kalecisini seneye alıyoruz. Kuryenin Malatya'nın
33 maçında oynadı. Wellington ve Vida. Onlar da daha önce şampiyonluk yaşadılar ama Türkiye kariyerlerinde işte Beşiktaş formasıyla şampiyonluğun tutkusunu, heyecanlı coşkusunu böyle yaşıyorlar.
Kurye.
17.59'da içeri giriyor adam.
Ya o adamın bir diyorlar şeyini yapalım, heykelini dikelim.
Beşiktaşlı oyuncular saha içindeydi. Coşkuyu, mutluluğu, şampiyonluk kutlamasını soyunma odasında devam ettirecekler. Vida bugünün kader adamlarından biri oldu Beşiktaş'ta.
Ya niye çıkıyorsun ya? İzleyelim abi şampiyon.
Şu anda büyük bölümü takımın soyunma odasına yöneldi. İşte şampiyonluk sevinci, mutluluğu böyle yaşandı saha içinde. 16. kez lig şampiyonu Beşiktaş, Ahmet Nur Çebi. Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir ara rica ediyoruz.